Bizim borsamızda halka arzlar resmen bir furya gibi. Özellikle pandemi sonrası gelen yatırımcılar halka arzlarda hızlı para kazanmaya alıştılar. Çünkü direkt tavan açıyorlardı, artı on açıyorlardı ve artı on, artı on, artı on devam ediyorlardı. E maalesef evet, bu furyanın şu anlık sonuna geldik. Yani yine bu furya devam eder mi? Önümüzdeki dönemde belki devam edebilir. Bu da aslında yatırımcı sayısıyla alakalı. Yatırımcı sayısının düştüğü, azaldığı dönemlerde halka arz furyasının bittiğini ya da halka arzların ciddi performanslar sergilemediğini görüyoruz. Şu anda da yatırımcı sayımızda ciddi bir düşüş var. O yüzden halka arzlar öyle tavan açıp tavan tavan devam etmiyor. Ben bunun bir süre daha böyle olacağını düşünüyorum. Burada halka arz edilen şirketlerin kalitesi de bence önemli. Eskiden biraz daha kaliteli şirketler halka arz ediyordu. Şu son dönemde çok kaliteli şirketlerin halka arz edildiğini görmüyoruz maalesef. Yatırımcı da biraz bilinçlendi. Kötü şirkete halk sadece halka arz oldu diye yatırım yapmak istemiyor. Yeni halka arz oldu diye yatırım yapmak istemiyor doğal olarak. Ben bu furyanın şu anlık bittiğini ama önümüzdeki dönemde belki yine yatırımcı sayısı çok artarsa yeni bir furya başlayabileceğini düşünüyorum.